İnsanların sosyal medya hesapları geçmiş yıllara dönük araştırılarak cezalar yağdırılıyor. Bir insanın yedi sene önceki o günün koşulları, o günkü kendi kişilik şartları, o günkü düşünceleri, psikolojik yapısıyla söylediği ifadeler yedi sene sonra, sekiz sene sonra sen bunu demişsin diye ceza verilebilir mi? Bunun bir sınırının olması lazım. Yani Süleyman Soylu, Numan Kurtulmuş, bunlar daha önceleri beş sene önce iktidar için, Recep Tayyip Erdoğan için neler söylüyorlardı? O zaman onlar da yargılansın. Bugün neler söylüyorlar? Bir insan bambaşka bir partiye geçebiliyor. Bir H D P'li A K P'ye geçebiliyor. Bir C H P'li A K P'ye, bir A K P'li C H P'ye geçebiliyor. Şimdi üç sene önce öyle düşünüyordu, sen öyle düşünmüşsün, böyle yazmışsın, suçlusun denebilir mi? Bunun bir sınırının olması lazım. O gün ben bir şey yazmışım, o günün şartları neydi, o gün ne düşünüyordum, nasıl bir toplumsal yapı vardı, ne vardı, sen neydin o ara, ne yapmıştın? yedi sene sonra çıkıp da insanların karşısına sen yedi sene önce bunu demiştin deyip bugünün koşullarında, bugünün şartlarında o insanı bugünkü yapısıyla yargılayamazsınız ki. Böyle bir şey olamaz ki. Böyle bir hukuk mu olur?